Selam arkadaşlar ve merhabalar. Don't Starve oynuyoruz. Don't Starve'dan devam ediyoruz. Şimdi nasıl desem, bir iyi birkaç da kötü haberim var diyeyim. İyi haber, çekebileceğim birkaç oyun var. Kötü haber, çekebileceğim birkaç oyundan birkaçını bilgisayarım kaldırmıyor. Ya kaldırıyor ama şöyle kaldırıyor ama kapanıyor bilgisayarım. Ben de video çekmekten korkuyorum o yüzden. Build. Bir hammer'ımız var. Şimdi bir envantere bir çeki düzen verecek olursak. Aynen. Şunu şuraya. Ha, bu pişirilmiş. Şunları pişirelim. Sakin ol şampiyon. Sakin. İp yapımını buldum bu arada. Al. Ye. Aç. Bir tane bunu research etsek ne olur acaba? Hiç. Güya altın. Bunu research etsek. Refine dress. Buffalo head, straw hat. Ha. Yine alchemy. Öyle öyle bir şey işte. Pickaxe'ımız var mı? Pickaxe yap. Cook. Odun odun. Ha. Okey. Tam sabah oldu. Bir tane de shovel yapalım. O da şöyle dursun. Hammer alalım elimize. Arı var mı arı? Ecdadlarını kurutacağım onların. Tap. Yukarı gidelim birazcık. Oo. Hiç yok. Grass en çok ihtiyacım olan şey şu anda. İp yapmak için.
Bu arada arı sesi mi var? Vız vız vız. Eğer bu... Hadi be. Oy. Heh. Bunun kaçacak yeri yok derken yanlış tuşa bastım. Yani bunun kaçacak yeri yok. Yanlış yuva. Çok hızlı, lanet olsun. Ah! Şu örümcek yerine bir dalabilirim ama. Örümceklere karşı bildiğiniz gibi şu anda bir savaşımız var. Baltayı alalım bari elimize ya. Lazım oluyor. Hayır, bu ne? Chop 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 chop. Chop ulan chop. Ne, sapling lazım oluyor. Attack! Bu seed. Çok güzel. Biz neye vurduk? Oha, öküz. Bildiğin öküz. Ne biçim yedi öyle. Sapling. Sapling. Blueberry. Şunları da şöyle dikeceğim. Doğaya bir katkımız olsun. En azından bir katkımız olsun doğaya. Ha. Yeter. Ha, bu arada arkadaşlar ben subscribe işine ben çok takıldım ya. Hani bir haftada 2 abone geldi. Hani bakıyorum Eskiden daha çok abone geliyordu. Ne yapmam gerek diye düşünüyorum. Galiba diğer kanalların yaptığı gibi haftada 2 video falan koymak lazım diye düşünüyorum hani. Öyle mi? Öyleyse öyle diye yorum atın da ben de o kadar sık 10-15 bölüm çekmeyi bırakayım. Allah Allah. Etek. Allah. Oha. Tek gelin abi ya. Tek. Gel abi. Öldü mü o? Oha, ölmemiş. Ölmeyeceğim. Allah gelme. Oh. Ya abi. Allah gelme. Atek. Gelmeyin. Gelmeyin. Lan orada. Aha bal. O balı almam lazım. Ha. Tam düşmanız şu anlık. Artık arılarla. Dur dur. Bizim kampımız yukarı yardır abi. Hammer yaptık da hiç güçlü çıkmadı be abi. Ne iş? Durun bari hemen gece olmadan şunları da kurayım da tam. Tam gece olmadan kurayım. Okey. Şu kozalağı al. Şöyle. Oh mis. Bunu da şuraya. Aynen. Neler yapabiliriz? Board. Papyrus. İhtiyacım olduğunu sanmıyorum. Food farm plot. Fight. Log suite. İp lazım. İpi nereden yapıyorduk?
Long suit yapmak istiyor canım. Oha. Evet, devlet istiyor. Elinizdeki tüm gereksiz eşyaları makinenin içine atıyorsunuz. Şunları da yemek olarak yiyorsunuz. Taş ne kadar veriyor? Veriyormuş baya. 20'ye kadar yapalım. Bu arada bir dakika.